Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim videomuzda iki boyutlu çizimler için 3 nolu uygulamamızı yapacağız. Öncelikle New deyip part ortamına geliyorum ve ön düzlem yani front plane'de bir sketch açıyorum arkadaşlar. Şeklimize A noktasından başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle yatayda bir doğru çizdim. Bakın çizgimiz yatayda. Eğer yatay olmazsa horizontal diyerek yatay olduğunu teyit etmemiz gerekir. A ile B doğrumuzun uzunluğu 94 mm. İkinci doğrumuzu çiziyorum arkadaşlar. BC doğrusu. Önce arasındaki açıyı veriyorum arkadaşlar. 135 derece. Daha sonra da BC doğrusunun uzunluğunu veriyorum. 40 mm. CD doğrusuyla devam edeceğiz arkadaşlar. Yine doğrumuzun açısını veriyorum. 150 derece. Ve CD doğrumuzun uzunluğu da 35 mm. 120 derecelik hemen bir doğru daha çiziyorum arkadaşlar. İki doğrumuzu seçip 120 diyorum. Daha sonra buradaki doğrumuzun uzunluğu 57 mm. 87 mm'lik bir doğrumuz daha var. Ve arasındaki açımız 105 derece. F noktasıyla başlayan Y noktasına kadar uzanan bir doğrumuz daha var. 61 mm. Ve yine bunun da arası 105 derece olacak. GH doğrumuzu çiziyorum arkadaşlar. Yine bu doğruyla bu doğru arasında geniş bir açı var. 150 derece. Ve üzerindeki ölçü 48 mm. Şimdi 90 derecelik bir başka doğrumuzu çizeceğiz. Arkadaşlar şurada ekranda görmüş olduğunuz gibi artı şeklinde sarı noktalar var. Bu bir önceki çizdiğimiz doğruya göre 90 dereceyi gösterir. Bu sarı çizgi üzerine geldiğimiz zaman bakın kalemimizin altında bir diklik işareti oluştu. Şöyle şeklimi benzeterek tamamlayayım. Arkadaşlar bakın doğrumuz direkt siyah olarak geldi. Çünkü sarı çizgilerden referans alarak geldiğimiz için direkt kendisi 90 derece oldu. Eğer şu anda ölçenleme yaparsak hata verecektir. Bakın hata verdi. Doğrumu boyutlandıralım. 85 mm. Arasındaki açı 60 derece. Buradaki doğrumuzun uzunluğu 53 mm. Diğerini ölçülendirmemize gerek yok. Çünkü geri ölçülendirecek bir noktası kalmadı. Her yer tamamen ölçülendirildiği için full defined oldu arkadaşlar.
Şimdi çizimimizin iç kısmında bulunan iki tane dairemiz ve bir tane slotumuz var. Bunun için bize yardımcı olması açısından bir eksen çizgisi çiziyorum arkadaşlar. Eksen çizgisinin başlangıcıyla orijinimizi vertical yani dikey diyorum. Ve bu aralığı ölçülendiriyorum 24 mm. Bu doğrumun uzunluğu her iki dairemin de başlangıç ve bitişini temsil etmesi için 73 mm olarak ölçülendiriyorum. Doğrumun ucuna ve sonuna daireler çiziyorum. Bir tanesini ölçülendireyim. Dairemizin çap ölçüsü 17 mm. Diğerini de ölçülendirebiliriz veya her ikisini de CTRL ile tıklayarak ikisi için ilişkilendirmeleri alıp equal eşitle diyebiliriz arkadaşlar. Sonra bir slotumuz var. Slotumuz için yaklaşık ölçülerde çiziyorum. Slotumuzun dairenin yarıçapı 8 mm. Slotumuzun eksenler arasındaki mesafesi 24 mm. Şimdi arkadaşlar şuradaki merkezden şuradaki merkeze bir yardımcı çizgi çiziyorum öncelikle. Ve bu yardımcı çizgimin uzunluğu 82 mm. Ve slotumun merkeziyle bir önceki çizmiş olduğum yardımcı çizginin arasında 30 derecelik bir fark var arkadaşlar. Ve son olarak da burada görmüş olduğumuz doğrumuzla şunun arasında 45 derecelik bir açı var. Ve şeklimiz tamamlanmış oldu arkadaşlar. Eğer iki boyutlu olarak bırakmak istiyorsak sketch'imizi onaylayabiliriz. Eğer isterseniz kapalı bir kontür olduğundan dolayı feature deyip extrude boss ile istediğimiz herhangi bir ölçüde kalınlık atayabiliriz. Şeklimiz ortaya çıkmış olacak.